Bize destek olmak için abone ol, beğen, paylaş, Eğitici TV. Teşekkürler, iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail Kısaoğlu. Bu videoda size VMware Player programının hem kurulumunu hem de kullanımını anlatacağım. VMware Player programının ne işe yaradığından bahsedeyim. Bu program işletim sisteminizin üzerinde yeni bir işletim sistemini daha kullanmanızı sağlıyor. Yani siz mesela şu anda Windows 8 kullanıyorsunuz ve Windows 10'un nasıl olduğunu merak ettiniz. Ama Windows 8 işletim sisteminizi de bırakmak istemiyorsunuz. O yüzden bu program ile işletim sisteminizin üzerinde yeni bir işletim sistemi daha kurabilirsiniz. Ben bu eğitim videosunda Ubuntu işletim sisteminin kurulumunu anlatacağım. Tabii hepsinin aynıdır. Sadece bir ISO kalıbı bulmanız gerekiyor. Ya da bir diskiniz olmak zorunda işletim sisteminin. Hemen kurulumuna geçelim. Ben kurulumunu indirdim gördüğünüz gibi. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet dedim yönetici olarak çalıştırmaya. Ve programımız kuruluma hazırlandı. İleri dedim. Sözleşmeyi okudum ve kabul ediyorum dedim. İleri dedim. Bu programı nereye yüklemek istediğinizi soruyor. Ben buraya yükleyeceğim. Eğer değiştirmek isterseniz Change butonuna tıklayıp değiştirebilirsiniz. İleri dedim. Yeni güncellemeleri yapalım mı diyor. Bunu da işaretleyelim. İleri diyelim. Yardımla ilgili bir şey diyor ama anlamadım. Bunu da işaretleyelim. Ve ileri diyelim. Masa üstüne ve start menüsüne kısa yol oluşturulsun mu diyor. Ben start menüsünü oluşturmamasını istiyorum. O yüzden masa üstüne oluştursun sadece. İleri dedim ve continue dedim ve programın kurulumu başladı arkadaşlar. Kurulum bitince devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi programımızın kurulumu bitti. Finish diyerek programın kurulumunu kapattım. Ve gördüğünüz gibi programın kısa yolu buraya geldi. Sağ tıkladım, yönetici olarak çalıştırdım. Evet dedim. Gördüğünüz gibi programımız açıldı. Şimdi yeni bir sanal makine oluşturmak için, yani sanal işletim sistemi oluşturmak için Create a New Virtual Machine'e tıklıyoruz. Ve Installer diski seçerseniz eğer belli bir CD takmanız gerekiyor. Yani işletim sistemi CD'si, kurulum CD'si. Ama eğer elinizde bir kurulum CD'si yoksa internetten ISO dosyası indirmiş olabilirsiniz. Ve ben ISO dosyası indirdim. Şimdi onun yolunu seçmek için alttakini işaretledik ve nerede olduğunu seçiyoruz. Masa üstünde gördüğünüz gibi burada Ubuntu 64 bit. Bunu seçtim ve ileri dedim. Şimdi buraya ismimizi yazın. Tam olarak İsmail Kısaoğlu yazdım. Kullanıcı adına sadece İsmail diyebiliriz. Ve bir tane şifre belirleyin. Sanal aygıtınızı bu işletim sistemini sizinle birlikte kullanacak. Eğer başka birinin daha girmesini istemiyorsanız buraya şifre belirliyoruz.
Ve gördüğünüz gibi şifrenin tekrarına girdim. Buraya da ileri dedim. Sanal aygıtınıza isim verebilirsiniz. Ben böyle bırakacağım. Ve sanal aygıtın nereye kurulacağını seçebilirsiniz. Şu anda belgelerime Virtual Machines klasörü adı altında Ubuntu 64 bit olarak kurulacak. Browse butonuna basarsanız nereye kurulacağını siz değiştirebilirsiniz. Ben buraya kuracağım. İleri dedim. Şimdi burada en yüksek disk kapasitesini seçebilirsiniz. Şu anda 20 GB'mış en yüksek. Ben 20 GB'da bırakacağım. Ve bu alttaki seçili olsun. İleri dedim. Finish dedim. Ve gördüğünüz gibi şu anda sistemimiz kurulacak. Bunu bir daha gösterme dedim. OK dedim. Gördüğünüz gibi şu anda işletim sistemimiz kuruluyor. Bunu daha sonra diyebilirsiniz. Linux'un yeni bir versiyonu var diyor. Daha sonra hatırlat dedim. Evet. Arkadaşlar kurulum biraz uzun sürebilir. Sabırla bekleyin. Ben kurulum bitince devam edeceğim. Evet arkadaşlar, uzunca bir aradan sonra yine karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Ubuntu işletim sistemi şu anda kuruldu ve gördüğünüz gibi küçük ekran. Bunu tam ekran yapmak için şuradaki butona basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi tam ekran olacaktır birazdan. Yoksa girince mi olacak? Galiba bir girelim, bir de öyle deneyelim. Buraya programı ilk kurarken yazdığınız şifreyi yazın. Yazdım ve girdim gördüğünüz gibi. Bunu kapattım. Hata verdi. Ama sorun değil galiba. Evet, açıldı arkadaşlar sistemimiz şu anda. Yeniden aynı butona basıp büyütelim. O başlangıçta büyütmüyormuş. Şu anda büyüttü. Gördüğünüz gibi artık Ubuntu işletim sistemini kendi işletim sisteminiz üzerinden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peki işletim sisteminden çıktıktan sonra geri nasıl gireceğini anlatayım. İlk önce bu işletim sistemini kapatmalıyız. Sağ en üst köşede gördüğünüz gibi bir kapatma sembolü var. Buradan Shutdown'a tıklıyoruz ve Shutdown diyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda işletim sistemimiz kapanıyor. Evet, kapandı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi yeniden girmek istersek Ubuntu işletim sistemimize yeniden programımıza tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi açıldı. Ve buraya gördüğünüz gibi Ubuntu 64 bit eklenmiş. Buna bir kere tıklıyoruz ve buradan Play Virtual Machine dersek de işletim sistemine girmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu programla ilgili bilgilere videonun altından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yakında Ubuntu ile ilgili bir eğitim seti çekmeyi düşünüyorum. Umarım çekerim yani. Dediğim gibi programla ilgili bilgilere videonun altındaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altından yorum yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videonun altındaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize iyi günler.